Telefonla devam edelim. WhatsApp hattımıza video sorularınızı yollayabilirsiniz. Az sonra tekrar döneriz ama önce izleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı Ramazanlar.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Teşekkürler. Ee, Ankara. Buyurun.
Ee, hocam e, ben şöyle söylemem lazım. Ee, ben otuz beş kiloyum. Bir buçuk senelik evliyim.
Evet.
E, oruç tutarken çok zorlanıyorum. Hocama sormak istiyorum ben bunu ne yapmam lazım?
otuz beş kiloyum. Bir buçuk yıldır evliyim.
Evet.
Ee, zayıf olduğum için oruç tutarken çok zorlanıyorum. Ee, ne yapayım yani, tutmaya devam edeyim mi? Zorlanacağım. Yoksa fidyesini mi vereyim? Onu soruyor muhtemelen.
E bizi, bizim anlayışıma bir hoca olarak benim düşüncem tutmasın ama yine de bir doktor tavsiyesi alsa daha münasip olur. Doktorun kanaatine sen oruç tutarsan zarar görürsün diyor mu acaba?
Evet.
Sağlık bakımından iyi olmaz senin için, durumun daha kötüye gider diyorsa hiç tereddüt yok, o zaman oruç tutmasın.
Hı hı.
Şu anda anlattığı tabloya doktoruna danışma.
O tavsiyeleri de dikkate alması gerekiyor. Teşekkür ediyoruz hocam. Evet, e, video sorumuzu görelim. Hazır video sorumuz.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Aleykümselam.
Hocam eee, bir sorum olacak. Ben oruçluyum. E, dişimin ağrıdığı, ağrıması nedeniyle doktora gittim ve dişime e, iğne vuruldu, dolgu yapıldı. Bundan dolayı orucum bozulur mu, bozulmaz mı? Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Geçmiş olsun diyor, şifa diliyoruz. Orucu bozulmamıştır. Devam.
Hocam bu iğne ile ilgili çok soru alıyoruz. Onlardan bir tanesini e, okumak isterim. Instagram'dan Mehmet Bey yazmış. Diyor ki merhaba Muhsin Bey, sorum olacaktı. Öncelikle herkese iyi iftarlar şimdiden. Sorum şu. E, iğne vurdurmak orucumuzu bozar mı? Şöyle deniliyor. Eğer ağrı kesici ise bozmaz, vitamin ve benzeri serum ise bozar deniyor. E, doğru mu?
Doğrudur. O söz doğru. Yani vitaminse, besin değeri taşıyorsa e, o, o iğneler orucu bozar. Ama öyle değil. İşte şey, şimdiki bu koronavirüste olduğu gibi vurulan aşılarsa bunlar orucu bozmaz.
Aşı da o halde oruçluyken vurulursak orucu bozmuyor.
Doğru. Doğru.
Ee, bir izleyicimizin sorusu daha var. Ee, diyor ki Buğra Bey, Ramazan'ın ilk günü orucumu tuttum, iftarımı açtım. Akşam saat yirmi üç sularında gerçekten dalgınlık ile Ramazan'da olduğumuzu unuttum ve bir yudum alkol içtim. on beş yirmi dakika sonra Ramazan ayında olduğumuz aklıma geldi. O gün gece tekrar sahura kalkıp orucumu tuttum. Bu durumda tuttuğum oruç kabul olur mu? Çok günah işledim mi?
E, tuttuğu oruç çünkü aklı başına gelmiştir herhalde hemen. E, aklı büsbütün gitmemiştir ve aradan da o kadar saat geçmiştir. Orucu inşallah tamamdır da ama Ramazan günü böyle yapmış olduğundan dolayı Yani Mevlana diyor ya, bulut ağlayınca çimen güler, çocuk ağlayınca ananın göksü süde gelir, kul ağlayınca Mevla'nın rahmeti coşar. Güçlü bir deterjan lazım. O güçlü deterjan gözyaşıdır. Ya Rab, Ramazan günü nankörlük ettim ya Rab, affet beni demesi gerekir.
E, video sorumuz varmış. Sorumuzu duyalım.
Selamünaleyküm hocam.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar. Oruç yaşı ne zaman başlar hocam?
Ben on iki yaşındayım. Ee, oruç bana şu anda farz mı onu merak ediyorum. Şimdiden mer- e, teşekkür ediyorum.
Kaç yaşından itibaren oruç tutmam lazımdır?
Hayırlı Ramazanlar. Hocam sizi çok seviyoruz.
<laughs> Aferin, aferin.
Evet.
Efendim, e, oruç tutmakla mükellef olmak için Müslüman olmak, akıllı olmak, buluğ çağına ermiş olmak, yani ergenlik çağına ermiş olmak gerekiyor. Peki ergenlik çağı demek ne demek? Kızlarda ay hali, oğlanlarda da rüyalanmanın görülmesi. İşte anneler, babalar, anneler kızlarını takip etmeli. Çünkü mükellef oluyor, ilk yapacağı işte gusüldür. Gusül. O anda yani aybaşı hali bitince kızımız dehşete kapılabilir. Bu, bu ne oldu, nenin nesi diyebilir. Annesi işte ona yardımcı olacak ve onu uyaracak. O hal bittikten sonra da kızım yıkanmak farz oldu şu şekilde diye guslü de anlatacak.
Evet.
Oğlumuz için de keza öyle. Yani ne zaman olur bu? Kızlarda on üç, on dört, on beş yaşlarında, erkeklerde keza yine öyle. Ama kızımızda da oğlumuzda da bu haller görülmedi. Yaşları da on beşi doldurdu, mükelleftirler. Yani on beşi doldurdukları andan itibaren Allah'a karşı kulluk göreviyle mükelleftirler.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Telefonumuz hazır. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Buyurun.
Ben bir sorum olacak hocamdan.
Buyurun.
Biz e, yurt dışı çalışıyoruz, tır şoförüyüz de.
Evet.
Çalıştığımız yerde biraz şeyde, Kürdistan ve Azerbaycan tarafı.
Evet.
Buralarda fazla güven edilmiyor yemeğe de.
Evet.
Burada oruç tutarken orada bilip bilmez yerde yiyoruz ama bunun acaba sıkıntısı, günahı nedir?
Tır şoförü beyefendi, seyahatler oluyor yurt dışına, e, oruçlu.
Tamam.
E, her yerden de yemek yiyemiyoruz diyor. Peki E, neler yiyorsunuz? Yani nerele, nelere dikkat ediyorsunuz bu konuda biraz açar mısınız?
Ya mümkün mertebe biz hocam, biz mümkün mertebe ben tavuğa ağırlık veriyorum. Diğerlerinden zaten midem de tutmuyor.
Evet, evet, evet.
Yiyemiyorum. E, saat de belli değil.
Evet.
Kendi kendimize işte e, yakın o illere, yakın, o ülkelere yakın illerin saatlerine göre kendimizi ayarlayıp iftar, iftar, sahur yapıyoruz.
Hmm. Ha, bulunduğunuz
Ama ekmeği de oradan alıyoruz. Bazen tavuk da oradan alıyoruz. E, bunu aldığım zaman da ben yani nedir bu pis midir, pis midir, temiz midir bilmiyoruz. Bilmeden de yediğimiz zaman içimde ukde kalıyor benim.
iftar saatini tekrar eder misiniz? Neye göre belirliyorsunuz?
Vallahi iftar saatini oradan internetten gene bakıyoruz da o bölgeye. Yalnız mümkün mesela diyelim Batum'daysak Artvin Hopa'ya göre ayarlıyoruz. İşte Gürcistan'daysak Kars Çıldır'a göre veya Ardahan'a göre ayarlıyoruz. Öyle o şekilde devam ediyoruz yani.
Evet, Gürcistan'da ise işte Erzurum'a göre iftar saatini ayarlıyor hocam. İnternetten bakıyor Erzurum iftar saati kaç? Ona göre orada orucunu açıyor evet. Ve e, bulunduğu şehirde yabancıların yaptığı yemekte, yemeklerden yiyorlar.
Aslında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın böyle e, e, bir şeyi vardır, bir e, yani böyle bir müdürlüğü vardır, vakit hesaplama diye.
Teşekkür ediyoruz izleyicimize.
Onlar da bütün ülkelere göre bu hesaplanır.
Hı hı.
Oradan da öğrenir. Mesela Gürcistan'dalar.
Evet.
E, Gür- Gürcistan'da Tiflis'te e, iftar ne zaman oluyor onu öğrenebilirler yani.
E, bellidir zaten onlar, evet.
E, şimdi e, vakit geçtik, biraz geçmiş oluyor adeta, diyelim ki Erzurum'a göre hesap ediyorlar filan.
Evet. Evet, evet, evet.
<laughs> Biraz geç iftar etmiş oluyorlar. Yani imanlara takdire şayan. Rabbim bunların işlerini rast getirsin.
Amin.
Yani bakın e, tır üzerinde koşarak evlatlarının rızıklarını temine çalışıyorlar. Millete, ülkeye hizmete koşturuyorlar. Yani mesela Gürcistan'da yemek yiyelim mi? Tavuklarını yiyelim mi? Yesinler, afiyet olsun. Ehli kitaptır onlar da.
Ehli kitaptır, yiyebilirler.
Evet, evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ee,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.